İnsanların kusurlarını, günahlarını, ayıplarını yüzüne vurmayın. Eğer bir hata, bir günah toplum içerisinde işleniyorsa, alâ mele'in nas işlenen hatalar alâ mele'in nas ikaz olunurlar. Toplum içerisinde gördün, bir hata yapıyor, bir yanlış yapıyor, usulüne uygun bir dil ile o hatayı o gören insanların yanında düzeltebilirsin. Böyle bir hakkın var, yetkin var. Ama adam gizli, kaçak, kimsenin görmeyeceği bir şekilde bir günah işliyor. O günahı görmeyeceksin Müslüman. Görmezden geleceksin, onu ifşa etmeyeceksin. Ama bugün maalesef bu sosyal medya denilen baş belasının yüzünden insanlar nerede bir insanın ayıbını, kusurunu görürüm de bunu ifşa ederim, yayarım, bütün dünyaya, aleme rezil ederim diye bunun peşine düşmüşler. Sokaklarda, caddelerde, parklarda, kenarlarda, şurada burada ne kadar böyle acayip bir görüntü var, nerede ne bulabilirim diye bunu paylaşmanın derdinde olan hasta ruhlu insanlar var. Bunlar normal insan olamaz. Seni Cenab-ı Hak affetmez. Senin hatanı, hani gizli bir hata işlemiştin ya dünyada, kimsenin görmeyeceği bir hataydı ya, Cenab-ı Hak yarın kıyamet günü bütün insanların gözünün önünde seni rezil edebilir. Sen o hatayı görmezden gelseydin, onu ifşa etmeseydin, onu örtseydin, Cenab-ı Hak da senin hatanı örtecekti. Müslüman bu duyguda olmalı. Bizler böyle insanlara Allah'ın emirlerini, ilahi kelimetullah'ı usulüne uygun bir dil ile ifade etme görevimiz, sorumluluğumuz vardır. Kişilerin yaşantısı, hayat tarzları, giyimleri, mümin olup olmadıkları, ibadetleri vesaire vesaire, bunlar Müslümanlar olarak bizleri birinci derecede alakadar eden bir sorumluluğumuz değildir. Cenab-ı Hak niye çevrende kardeşim açık saçık gezen insanlar vardı, müdahale etmedin diye bunun hesabını bize sormayacak. Sen ne yaptın, nasıl korundun, kendi evlatlarını nasıl korudun, çevreyi nasıl korudun? Bunun hesabı sorulacak bizlere. Kimsenin kalbini, gönlünü kırma hakkımız, yetkimiz, salahiyetimiz yok.